Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Step Up videosuyla birlikteyiz. Bayağıdır video çekmedim. Step Up'la ilgili yeni gelişmelerle ilgili video çekmek istedim. Öncelikle şöyle şurada Step On'da da bir kutu açılışı yapalım. Level 3 bir kutu açalım. Sonra onun yürüyüşünü başlatalım. Evet, bir tane verdi. Normalde iki tane gember veriyordu. Bunun yürüyüşünü başlatayım. Konu kapalı. Yürüyüşümüzü başlattık. Step'da da ufak ufak iki hesap 6 enerji yürüyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık sadece yürüyüşten iki hesapta 3 dolar falan yapar. Ufak ufak harçlık geldiğini farz ediyorum artık. Çünkü yatırım yapmıyorum. Yatırım yapmadan kazanç elde ediyorum. Geçen hafta kazançlıydı mesela Step'ında. İki tane Mint Scroll aldım. Mint Scroll'lar şu anda yaklaşık 4 dolar civarında fiyatı. Onun dışında merge yaptım burada da. Güzel tuttu. Sattım. Güzel GMT kazandık arkadaşlar buradan da. Yani yürüyüş harici GMT'de kazandım. Bu yürüyüş devam etsin arka planda. Bu tarafa geçelim. Step Up'a arkadaşlar. Step Up'ta yeni bir ayakkabı aldım dün. Uncommon'ın arkadaşlar. Ekip biliyorsunuz bir main içinde şöyle göstereyim. Sales kısmından Lootbox'ın yanında Kal ile şu anda Uncommon ve Rare satıyor arkadaşlar. Uncommon 1199 kal. Genesis'te 2499 kal. Kal fiyatı biraz düşüşteydi. O yüzden ekip taş takımını kısıtladı. Mesela Common ayakkabıya ve fiyatına bakalım. Şu anda 0.61. Bu civarlarda 3-4 gündür. 1 doların altına sarkmasa iyiydi. Ama sarktı, yapacak bir şey yok. Ama biz hala da kazanmaya devam ediyoruz. Keyifli de bir uygulama. Açıkçası ben zevk alıyorum. Çünkü merge yapıyorum. Yürüyüşümü yapıyorum. Ayakkabı alıp satıyorum. İşte en son onu da göstereyim. Kalın fiyatına da baktık. Fightfin de fiyatına bakalım. 0.25 0.025 civarı. 24 gün şu anda BTC biliyorsunuz çıkıyor. Çıktığı için de Fightfil'e biraz çıktı. Şöyle geldik arkadaşlar. Uncommon ve satıyor dedik. Uygun fiyatlar. Tabii kal düştüğü için biraz da kalla satıyorlar ki kal değerlensin arkadaşlar. Tabii bu sefer şey de dediler zaten insanları Uncommon ve Rare'e yönlendirmek adına level 2 taşları arkadaşlar, level 3 taşları, level 4 taşları ve üstünü Common'a takamıyorsunuz arkadaşlar. Common'a sadece level 2 taş takabiliyorsunuz.
Şöyle göstereyim onu da. Şu anda Uncommon aldım arkadaşlar ben. Uncommon'la yürümüyorum. Level basıyorum şu anda. Yakıma 12 günüm olduğu için de açıkçası fight ve vermeden yavaş yavaş level basmaya devam edeceğim. Güzel bir ayakkabı çıktı base'i. Yani şu az önce dediğim kutulardan aldık ayakkabıyı. Güzel de base olan bir ayakkabı çıktı. Yani ben çok Uncommon'da 45-50 base olanı görüyorum. 73 base benimki çok iyi. Memnun oldum yani. Hem de Active Race. Dün aldım. Bugün level basmaya devam ediyorum. Onun dışında şöyle gelelim. Şimdi ben bunun enerjisini nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Mesela ben bunu şu anda yürümüyorum ama ana ayakkabı yapıyorum. Ana ayakkabı yaptığım için de 40 dakikada bir misal 36 enerji oluyor. 40 dakikada bir doluyor. Ama diğer ayakkabımı koyduğum zaman yürüyeceğim zaman sadece koyuyorum arkadaşlar bunu. Yürüyeceğim zaman bunu patona basıyorum. Ana ayakkabı bunu yapıyorum. Bakın şimdi enerji 33 gösterecek orada. Görüyor musunuz? 33 enerjiye düştü. Ama nasıl mesela burada 45 dakikada doluyorsa diğer ayakkabıyı koyduğum zaman 40 dakikada doluyor. Dolayısıyla onun enerjisinden de faydalanmış oluyor. Bunu da hatırlatayım. Eğer yedek ayakkabısı olan varsa yüksek base olanı ana ayakkabı yaparsınız. Yürüyeceğiniz zaman da eğer ki asıl yürüdüğünüz ayakkabının base'i düşükse onunla yürürsünüz. Ne olur? Bir enerji bir enerjidir. Ben şu anda 3 enerji fazla alıyorum bundan. Şimdi onun dışında şöyle ayakkabıya girelim. Az önce söylediğim olay. Burada arkadaşlar komple level 3 takılıydı bende. Sadece şu mavi olan level 2 takılıydı. Ekip geçen hafta bir güncelleme ile level 3 taşların tamamını buradan söktü attı. Onları da bize iade etti arkadaşlar. Aslında benim gibi yakımı yakın olanlar için iyi oldu. Ben 2-3 tanesini sattım. Birkaç tanesi duruyordu. Evet. Yeşil taş duruyor gördüğünüz gibi. Evet. Limon da duruyor. Sarı da duruyor. Yani ekip bize iade etti. Ben zaten yakacaktım yakında. Yaktığım zaman ziyan olacaktı. Benim şimdi işime geldi. Tabii işine gelmeyen arkadaşlar da vardır. Yakın olmayanlar. Şimdi benim zaten şu anda dün rank 14 oldu. Yaklaşık 12 gün sonra da rank 15 olacak. Rank 15'te de level 2 taşlarla birlikte 2200 KC alacağım arkadaşlar. Alacağım KC'yi de söyleyeyim size. Ya bu 2190 olur, 2220 olur ama ortalama 2200 alacağım. Yakınım yakın. O yüzden benim için iyi oldu. O taşlar ziyan olmadı. Yerlerine level 2 taş taktım hemen. Bu şekilde yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ekip Common ve Uncommon'a, Uncommon ve Rare Yönlendirmek için böyle bir hamle yaptı. Hem de kala destek açısından arkadaşlar. Çünkü Uncommon ve Rare'i şu anda kal ile satıyor ekip. Onun dışında şöyle gelelim. Taşlar dedik. Uncommon'da da arkadaşlar level 3 ve level 4 takabiliyorsunuz. Seviye 5-6'yı da Rare takabiliyorsunuz. Yani böyle kademe kademe gidiyor. Onun dışında arkadaşlar son 3 haftadır, dün zaten bir video atmıştım. Son 3 haftadır da çok şanslıyım. Yaklaşık 20-25 arası latbox açıyorum. Şöyle dün yine 2 tane buldum. Geçen hafta 2 tane bulmuştum. Ondan önceki hafta 2 tane bulmuştum. Son 3 haftada 6 tane showbox almış olduk. Güzel. Kazançlıydı. Ya ben hiç para sokmadan Uncommon'ımı aldım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Uncommon'a ben hiç para vermeden içeride kazandığımla Uncommon'ı aldım. Şimdi içeride kazandığımla level atlatıyorum. Şöyle yine ben Edition Latbox almaya devam ediyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Hemen hemen hepsinden 20'şer tane var arkadaşlar. Bana çekilişten çıkanlar da var. İşte görüyorsunuz yeni aldıklarım da var. Her çekilişte yaklaşık 20 tane var. Hepsini açıyorum. İşte son üçünde çok güzeldi. Yaklaşık ikişer tane showbox aldım. Kazançlı çıktı. Evet arkadaşlar, başka söyleyeceğim yeni bilgilerden şu an için aklıma gelen bir şey yok. Dediğim gibi eğer ki benim gibi yakıma var 10 gün süreniz, yedek ayakkabınızı ayarlamak istiyorsunuz, ayarladınız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu şekilde 3 çizgiye basıyorsunuz. Put on. Bastığınızda ana ayakkabı bu oldu. Geldiğiniz zaman enerji 36'ya çıktı. Bir gün boyunca zaten günde bir defa yürüyorum ben misal. Bir gün boyunca 36 enerji. Yürüyeceğiniz zamansa tekrar geliyorsunuz buraya. Kamera tıklıyorsunuz. 3 çizgiye tıkladınız. Put on yaptınız. Çıktık arkadaşlar. Geldik buraya. Şeyimiz zaten açıktı. STEPN'da yürüyor şu anda çünkü. Kutuyu açmayacağım. Süreleri dolduğu zaman açıyorum şu anda kutuyu. Ama hepsini açıyorum. Mergeler güzel. Merge yapmaya devam ediyorum. Şimdi yürüyüşümüzü başlatalım. Sonra videoyu dondurup sonunda açacağız arkadaşlar. Şöyle başladık. Şu anda level 2 taşlar takılı. Diğer hesapta da şu anda yürüyorum ama STEPN'da. Bakayım STEPN'da yürüyorum. Şu an 30 enerjim çünkü dolmadı orada Step Up'ta. Ama burada ikisini birden yürüyeceğim. Burada da dolmadı ama olsun. 26 enerji. Zaten kutu açmadığım için çok önemli değil. Şöyle başladık. Orada soğuk bir hava arkadaşlar. Şöyle geleyim. Karlı, soğuk bir hava. Sabah çok kar yağdığı için ofise geçmedim ama şu anda o kadar değil. Şu anda yağmıyor ama soğuk. Soğuk bir hava. Yağsa da ben yürüyorum arkadaşlar. Sizi bilemem. Ben yağsa da yürümeye devam ediyorum. Şöyle geldik.
Evet. Bir enerji dolmak üzere. Selvelerle birlikte 33 enerjiye çıktım. Yine içeriye para sokmadan arkadaşlar bunu yaptım. Yani ne dedim? Son 2 haftada 6 tane kutu çıktı. Bunların birer tanesini iki hesaba attım. Diğer hesabımda 32 enerji. Bu hesabım 33 enerji. İkisini sattım. İkisini sattım. Sattıklarımı Uncommon'ı aldım. İkisini selve yaptım. Yani gayet memnunum arkadaşlar ben. Tabii kal düşüyor ama bakın hala da kazanç sistemini anlayamayan insanlar var. Yani sadece yürüyüp kazanan arkadaşlar var. Arkadaşlar ben sadece yürüyüp kazanmıyorum. Geçen hafta mesela 10 tane balansa mergi yaptım. 9'u tuttu. Yaklaşık 1900-2000 fight fee'ye sattım. Güzel para kazandım. Onun dışında yeşillerin floru 1700-1800'dü. Ondan yaptım 7-8 tane. Yaklaşık 5'i 6'sı tuttu. Yani mergelerden kazandık. Lotbox sattım. Ondan kazandık. Yürüdüm. Buradan kazandık. Gördüğünüz gibi Uncommon'a hiç para vermeden, yani içeriye para sokmadan ekstra Uncommon'ı aldım. Şimdi onun levellerini basıyorum. Levelini basana kadar bu şekilde 10-12 gün sürecek benim bu yakımım. Ekstra Lootbox'lardan enerji çıkabiliyor. Dün çünkü 40 tane enerji çıktı arkadaşlar. Yine böyle Lootbox'tan da enerji çıkarsa 12 günü bulmayacak. Belki de 9 günde falan yakacağım diğer ayakkabıyı. O zamana kadar zaten Uncommon'un levelini basmış olurum. Evet, ilk enerjimiz 0.50, ikinci enerjimiz 53 verdi. Yaklaşık zaten bana bu hesabımda 0.50 civarı veriyor arkadaşlar. Toplamda da 15 kal alıyorum 30 enerjide. 4 kal şeye gidiyor tamire. 4, 11 kal da net kalan. Diğer hesabımda da aynı şekilde, hatta daha fazla alıyorum arkadaşlar orada. 0.60 alıyorum. Tamire de 3.40 veriyorum. Daha fazla kazanıyorum orada bir tık daha. Orada da yine 2 tane yeşil taşım var ama onun normal ana base'i aktifde daha yüksekti. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz devam ediyor. Şimdi videomu ara vereceğim. Sonunda açacağım. Çünkü bayağıdır video çekmemiştim. Yani bu yeni çıkan Rare ve Uncommon ayakkabılardan sonra bir video çekmek istedim. Çünkü bayağıdır video çekmediğimi soran arkadaşlar oluyordu. Bu arada Stepn'da şu anda 2.2 enerji yürüdüm.
Evet, devam ediyor. 28.70. Toplamda da zaten 77 GST civarı kazanıyorum. Yani 7, 7, 140, 150 GST alıyorum. İki hesaptan yaklaşık 0.025 civarlarında geziyor. 25 olduğunuzu farz edelim. Ya 20 diyelim. İki hesap günlük 3 dolar. 3-3,5 dolar arası. Tabi bunda sattığım taşlar yok. Çünkü ben buradan STEPN'dan para çıkarttığım zaman genelde şöyle oluyor. 20 dolar GST tutuyor. 30-40 dolar da GMT tutuyor. Her çıkarttığımda. Dolayısıyla ben net GST kazancını söyledim ama GMT olarak da kutulardan sattığım taşlarla güzel çıkıyor arkadaşlar. Tekrar dönelim buraya. Zaten ben her zaman söylüyorum. STEPN ve Stepapp Move to Earn'ın özellikle yürüme Move to Earn'larının yani en iyisi bana göre. Mihenk taşı. Yani bundan kolay kolay ekosistemler çökmez arkadaşlar. Ya en çökmüş haliyle bile bakın STEPN şu anda çöktü. En kötü haliyle bile STEPN ya kazandırıyor bir şekilde. Daha fazla yatırım yapsam aslında kazanırım ama yatırım yapmak istemiyorum. Yeterli benim için. 4-4-8 ayakkabım var. 6 enerji. Burada keza burada da ben uzun ömürlü görüyorum Step Up'ında. Yaklaşık 4 ay gitti, 5. aya gidiyor. Ya birçok proje birinci ayında çöktü arkadaşlar. Bitti, tamamen bitti ya da ekip bırakıp kaçtı. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Ama burada kimse de ben yürüyüp kazanacağım, hani sadece yürüyüp mü kazanılıyor falan havasına girmesin. Sadece yürüyüp çok az kazanırsınız arkadaşlar. Burn var bakın. Ne dedim az önce? Ben 12 gün sonra ayakkabımı yakacağım. Ne kadar alacağım arkadaşlar? 2200 kal. 2200 kal şu anki bedelde bile ne yapar? Yaklaşık 1300 dolar yapar arkadaşlar. 1250-1300 dolar yapar. Yani iki hesabım var. 2500 dolar yapacak. Diğer hesabım da çünkü 25 gün sonra onu da yakacağım arkadaşlar. Yani ya Stepapp gayet güzel bence. Dediğim gibi yaklaşık olarak 2 ay falan yürüyorum. 2 ay sonra yakıyorum arkadaşlar yaklaşık. Yani normalde şu taş mevzusu çıkmasaydı, yani level 3 taşları sökmeselerdi kamundan, açıkçası rank 20'ye yürüyecektim. Ama tabii ekip dediğim gibi kala destek amaçlı kamun ayakkabılara level 3, level 4, level 5 taşları takmamızı kaldırdı. Ben de tabii level 2 taşlarla yakacağım için çok önemsemedim. Hani kalkıp da 20 rank yapmanın esprisi yok. Nasıl olsa balans olarak sadece level 2 takabileceğim. O yüzden rank 15'te yakacağım arkadaşlar.
Şimdi yanlış kusura bakmayın arkadaşlar. Tabi hava soğuk. Hem soğuk hem biraz tempolu yürüyünce nefes nefese kalabiliyorum. Kusura bakmayın. Sonuç itibariyle ben de 42 yaşındayım. Bunu da belirteyim. Evet, şimdi videomu durduracağım arkadaşlar. Kaç kal aldığımıza en son bakarız. Ondan sonra da videomu tamamen sonlandırırım. <clears throat> Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz bitti. 13.10 aldık. Durdurduk. Ben zaten durdurmuştum. Kapalı alana geçmiştim arkadaşlar durdurup. Lootbox'larım dolu olduğu için lootbox almadım. Şöyle bakalım. 13.100 kal aldık. Çıkalım buradan. Bakalım ne kadar dolar kalacak. Bize ne kalacak? 13 aldık. 3.64'te buraya verdik. Yaklaşık 9.70 kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Evet. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok fazla değişiklikler vardı. Onlardan da bahsettik. Dediğim gibi Uncommon şöyle Uncommon ve Rare geldi ve fiyatları bence çok uygun. Yani şu anda eğer dolar kal düşmezse bu seviyeler çok iyi arkadaşlar. Biz Uncommon normalde 100K fight fee alırken şu anda Uncommon 30K fight fee, Rare 60K fight fee. Çok uygun, tavsiye ederim. Yakın zaten yakın. Şimdi tekrar aldığım Uncommon'ı ana ayakkabı yapacağım. Tekrar buraya geldiğimizde 36 enerjiye çıkacak. Bu şekilde doldurmaya devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.